Onun evli olduğunu bilmiyordum ama ilişkimiz de başladı bir kere ve ben aşık oldum. Şimdiden sonra ne yapmalıyım diyorsanız bir bakalım ilişki açılımınıza, özellikle onun hayatında bir boşanma var mı? Buna bir bakalım. Kimseyi de kınamayalım kıymetli canlar. Ne demişler? Kınadığını yaşamadan ölmezsin. Evliliğiyle alakalı evet bazı sorunlar olabilir ama bu evliliğin devam etmeyeceği anlamına gelmiyor. Onların evliliği devam edecek. Her şeyden önce bunu bilmenizi istiyorum. Bu çok önemli. Özellikle size şöyle bir şey söylüyorsa partneriniz, işte ben seni çok seviyorum, sensiz olamıyorum, onundan boşanacağım ya da çocuklarımdan dolayı mecburi bir birlikteliğim var diyorsa burada külliyen yalan vardır. Çünkü ortak haneleri kupa onlu. Kadının bundan haberi yok galiba ya da adamın, artık partnerinizin partneri her neyse, her kimse, onun haberi yok galiba bu kadar mutsuz olduğundan. Her şey yani anlattığı kadar doğru olmayabilir. Bazı tabii sorunları var ama bu sanki birçok evlilikte günümüzde gördüğüm sorunlar gibi görünüyor. Kimisinin evliliği neredeyse böyle birlikteliği daha doğrusu çocukluğa, çok derin geçmişe bile dayanıyor olabilir. İlk aşkları olabilirler birbirlerinin ya da bazen öyle ki diğer kartların kombinasyonunda akraba evliliği falan bile olabilir. O yüzden hani bir kopma, bir bölünme, ayrılık yok gibi görünüyor. Hani bunu bir bilelim önce. Ve zaten sonuç kartı kılıç üçlüydü. Dolayısıyla bu ilişki böyle üç kişi olarak devam edebilir ancak diyor. İkinizin ilişkisindeki sürece de bir bakalım. Zaten belli değil mi? Aşırı acı çekiyorsunuz. Çok acı çekiyorsunuz. Bu durumu aslında kabullenemiyorsunuz. Sineye çekemiyorsunuz. Ona aşıksınız. Biraz hani böyle ona olan aşkınızdan dolayı da, yoğun aşkınızdan dolayı da başkasına kalbinizi açamayacak olduğunuzu da düşünüyorsunuz. Ne yazık ki burada sonuç kartı tılsım ikili hep yerinde sayabilir diyor. Bu ilişki hep yerinde sayabilir. Bundan bir adım öteye gidemeyebilirsiniz. Ya da yani belki gerilemez de çok ama şu anki mevcudiyet neyse o yönde ilişki devam edebilir. Size pek bir şey vermeyebilir. Ha, sevgisini aşkını sormadık burada. Onu sorduğumuz başka videolar var ama konu sevgi ya da aşk değil, ilişkinin gidişatıydı. İlişki yerinde sayarak devam edebilir diyor. Dileyen alıp kabul edebilir kıymetli canlar aşkla.